Yani özellikle hat kitapları beni çok etki, etkiledi. Ee, o kitaplara bakarken o eserler, o, o levhalar beni bir e, başka bir aleme aldı. Çok sevdim. Ben de e, hazır mürekkepler, kağıtlar varken ben de oradan başladım. Ee, öyle oldu başlamağım. on bir yaşın, on bir yaşından takriben. Ee, hiçbir yerden eğitim falan almadım. Ee, takliden o yani kitapta olan yazıları, e, meşk kitapları, e, önemli meşk kitaplarından vardı bizde o zamanlar. E, Haşim el-Baghdadi'nin e, kitabı, e, birkaç kitap da vardı. E, o kitaplarda çeşitli eserler vardı. Yani tüm devirlerden, tüm asırlardan. Ben de o Şimdi bizim orada bir düzenimiz vardı elhamdülillah. Yani bu kötü durumlara rağmen bizim bir düzenimiz vardı. Ee, ben görevliydim mesela üniversitede, çocuklar okullarında herkes e, bu olaylar olurdu ama e, işte vatandı yani, yani bırakıp çıkmak olmaz hemen. E, ta iki bin on dörde kadar işte bu olaylardan, meşhur olaylardan sonra çekilmez bir durum oldu artık. Her şey yani e, durdu, yani şey vaziyetinde oldu artık. E, Yani can güvensizlik durumu oldu. Bir de çocukların yani çocukların yani geleceğini düşünüyor insan. Bir ara dedik çıkalım bakalım bu, bu şeyler bitince belki yakın müddette biter. Biz de işte geldik Türkiye'ye. Bir komşu ülke bizi yani almadı maalesef. Sadece Türkiye. Allah bu devlete hiç zeval ver, vermesin. Daim etsin inşallah bu devleti, Türkiye Cumhuriyeti'ne. Biz de geldik, nasip oldu. İstanbul'a yakın bir yer istedim. Çünkü İstanbul hat sanatının merkezidir. Burada da hat sanatını yani doğrusu yani şey olarak çalışıyorum. Yani hobi olarak, zevk olarak hem hat sanatı sevenlere eğitimini veriyoruz. Yani gönüllü olarak yani diyebiliriz.
Hiç kimseyi boş çevirmedi. Kim e, talip ise e, ders eğitimini alma, almaya e, biz de elimizden geleni yaptık, e, öğrettik. E, şimdi de e, yani bir mekanımız var, e, hat sevenlere derslerimizi veriyoruz Bursa'da. Bazen de İstanbul'da ol, ol, oluyor.
Başlayalım hocam. Buyurun. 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 Buyurun.
Tarih de yazalım istersen.
Tamam, yazın hocam. Başladım.
Sin harfi.
Bu da Subhanallah yazıyor. Tamam.
Hı hı.
Subhanallah yazıyor. Bu da bunu bariye vereceğim. Bir süsleyecek. Bu da imzam var.
Burada hareket falan olmayacak mı?
Burada da iki hareket var. Burada da boşlukları doldurmak amacıyla. Birkaç hareket altta şeyler buradadılar.
Arkada.
Ama bu kadar yeterli yani, bunlar da olur. Nasıl geçti okul?
O babamın değil yalnız ama.